İsmail Siraceddin Şirvani Hazretleri Meşhur velilerden Şirvan vilayetinin Şemahi kasabasına bağlı Kerdemir köyünde 1782 Hicri 1197 senesinde doğdu. 1847 Hicri 1264'te kolera salgınından vefat etti. Tahsil çağına ulaşınca, Şemahi kasabasında bulunan alimlerden baba efendinin talebelerinden olan Muhammed Nuri Efendi'den ilk tahsiline başlayıp Molla Camii'nin Kafiye şerhine kadar okudu. 1800 Hicri 1215 senesinde Erzincan'a gidip oradaki alimlerden Evliya Abdurrahman Efendi'den ders gördü ve derslerinde tahsilini tamamlayıp icazet aldı. Bundan sonra Toka'da vardı. Bir sene kaldıktan sonra Bağdat'a gitti. Bağdat'ta Süleymaniye'de Mervezi Yahya Efendi ve İbni Adem adındaki alimlerden hadis ve riyaziye ilmini öğrendi. 1220 senesinde Anadolu'ya, Burdur'a giderek bir müddette orada fıkıh ilmi öğrendi. Bu tahsil hayatından sonra Şirvan'a dönüp köyüne yerleşti. Yedi sene ilim öğretmekle meşgul oldu. Daha sonra hacca gitti. 1813 senesinde İstanbul'a dönüp yerleşti. İlim öğrenmek için yaptığı bütün bu çalışmalar ve seyahatlerden sonra kendisini tasavvufta yetiştirecek bir mürşidi kamil yetişmiş ve yetiştirebilen büyük bir evliya arıyor, ona talebe olmak istiyordu. Bu sebeple zamanın en meşhur velilerinden feyz menbaı abdullah Dehlevi Hazretlerine talebe olmak, sohbetiyle şereflenmek için Hindistan'a gitmeye karar verdi. Yola çıkıp Basra'ya kadar gitti. Yolculuğu sırasında Abdullah-ı Dehlevi Hazretleri manevi bir işaretle ona en meşhur talebesi Mevlana Halid-i Hazretlerine gitmesini bildirdi. Bunun üzerine Hindistan yolculuğundan dönüp Mevlana Halid-i Hazretlerinin huzuruna giderek ona talebe oldu. 1817 senesinde icazet ve emir verilmesi üzerine Şirvan'a döndü. 9 sene Şirvan'da kaldı. Rusların Şirvan'ı istilası üzerine Ahıska'ya gitti. İki senede orada kaldı. Ahıska'da işgal edilince 1828 senesinde Amasya'ya gidip dört sene kaldıktan sonra Sivas'a gitti. Dokuz senede Sivas'ta kaldı. Sonra tekrar Amasya'ya döndü. Ömrünün son zamanlarını Amasya'da geçirip orada 1847, Hicri 1264 senesinde çıkan kolera salgınından bir Ramazan ayında vefat etti. Şeyh Şirvani Hazretleri çeşitli nasihatlerinde büyüklerden naklen buyurdular ki Allahü Teala'nın bir kuluna imandan sonra verdiği nimetlerin en büyüğü takvadır. Müttaki olan kimse takva ile bütün hayır ve iyilikleri Allahü Teala'ya yaklaşma ve yaklaştırma sebeplerini, yani ibadetleri ve insanlara doğru yolu göstermeyi kendisinde birleştirir. Takvanın aslı ihlastır. Hakikati ise kendisinden ittika ettiğin, korktuğun Allahü Teala'dan başka her şeyden yüz çevirmektir. Sıdk, dinde doğru yolda, ehli sünnet yolunda olmak, ve amellerde de Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine tabi olmaktır. Nefse hakim olan en büyük kuvvet şehvettir. Şehvet ancak Allahü Teala'nın korkusu ve sevinçli anlarda ondan utanmakla giderilir. Yakin tevhidin neticesidir. Kimin tevhidi saf, temiz ve tam olursa, onun yakini saf olur. Nefsinin isteklerini ve mahluklara yönelmeyi terk etmeyen kimsenin, ahiret nimetleri ve hayırlı işler ve ibadet için kalbi dirilmez. Tevekkül, fakirlik ve zenginliği eşit bilmek ve kaderde olan şeylere razı olmaktır. Fütüvvetin aslı beş hasrettir. Birincisi, Allahü Teala'nın emirlerine uymak, İkincisi vefa, üçüncüsü şükür, dördüncüsü sabır, beşincisi ise rızadır. Nefsi gözetip arzuları peşinde koşmak Allahü Teala'nın sana olan ihsanlarını unutturur. İlmin en faydalısı Allahü Teala'nın emirlerini ve nehilerini, vaatlerini, vaidlerini, vaidlerini tehditlerini, sevaplarını ve ikaplarını cezalarını bilmektir. İlimlerin en üstünü de Allahü Teala'yı sıfatlarını ve isimlerini bilmektir. Günahkar ve fasık insanlarla bulunmak vahşettir. Onlara rağbet ve muhabbet ahmaklıktır. Onlara yakınlık ise acizliktir. Onlara itimat, gevşeklik ve neticesi de kaybetmektir. Allahü Teala bir kulunun hayrını dilerse onun dostluğunu ve yakınlığını kendisiyle ve zikriyle yapar. Yani o kimse Allahü Teala'ya dost olur ve onun zikriyle meşgul olur. Ona tevekkül eder. O kimsenin günahkarları olan düşüncesini zayıflatır ve onlara itimadını kaldırır. Kim gözünü haramlardan korursa, Allahü Teala bununla onun lisanına hikmeti yerleştirir. Kendisini dinleyenler ondan faydalanırlar. Kim de şüpheli şeylere bakmaktan kendini korursa Allahü Teala onun kalbine kendi nurunu yerleştirir ve onu razı olduğu yola kavuşturur. Allahü Teala'nın kendilerine darılma ve dostluğunu kesme korkusu sevenlerin gönüllerini parçaladı. Ariflerin kalplerini yaktı. İbadet edenlerin geceleri uykusunu kaçırdı. Zahitlerin günlerini susuz bıraktı. Tövbe edenlerin ağlamasını arttırdı. Korkanların hayatını kederlendirdi. Ebül Hüseyin Eş Seyrevani Es-Sagir Hazretleri buyurdu ki, İzzet ve şerefi Allahü Teala'nın dinine uygun olmayan hallerde arayan kimseyi Allahü Teala hor, hakir ve zelil eder. Dine uymakta gevşek davrananla beraber olmaktan son derece sakınmalıdır. Onlar insanın felaketine sebep olurlar. Fakirler dünya ve ahirette her bakımdan rahattırlar. Tasavvuf yolunda bulunmak gönül kalp halidir. Dil ile bazı şeyleri söylemek kafi değildir. Bir kimsenin ihtiyacından fazla bir ceketi olsa, başka biri bu cekete hakikaten muhtaç olsa ve bu kimse de ceketi o ihtiyaç sahibine vermekten çekinse, o kimse bu cekete muhtaç duruma düşer. Ebu'l-Kasım el-Mukri Hazretleri buyurdular ki, fütüvvet insanların faziletlerini noksanlarıyla beraber kabul etmektir. Cömert, ihsan ettiğine muttali olan veya hatırlayan değildir. Cömert, verdiğinden utanan, onu az gören, söylemek ve hatırlamaktan sıkılan kimsedir. Kardeşim Ebu Abdullah'ın şöyle dediğini işittim. Abdullah-ı Harras hazretlerinin sohbetindeyken bana ne yapmamı emredersiniz? diye sorduğumda şu cevabı verdi. Farzların edasında hırslı olmanı, Müslümanlara hürmette bulunmanı, kalbine gelen düşüncelerden doğru olmayana iltifat etmemeni isterim. Ebu'l Kasım Nasrabadiye Hazretleri buyurdu ki: Reca Allahü Teala'nın rahmetinden ümitli olmak hali insanı ibadet ve taat yapmaya sevk eder. Havf, Allahü Teala'nın azabından korkmak hali de insanı günah işlemekten uzaklaştırır. Allahü Teala'nın nimetlerine şükredenin hem nimeti artar hem de muhabbet ve marifeti çoğalır. Tasavvufun esası İslam'ın emir ve yasaklarına dört elle sarılıp nefsin kötü arzularından ve bidatlerden yani dinde olmadığı halde ibadet olarak uydurulan sonradan meydana çıkarılan şeylerden uzak durmaktır. Ayrıca dinini doğru olarak kendisinden öğrendiği İslam alimini çok sevmek, verilen vazifeyi en güzel şekilde yerine getirmek, insanlardan gelen sıkıntılara sabretmektir. Rıza derecesine kavuşmak isteyen kimse Allahü Teala'nın rızası bulunan hallerden kesinlikle ayrılmasın. Kabahatlerinin af ve mağfiretini istemek niyetiyle yapılan ibadet, iyiliklerine mükafat istemek niyetiyle yapılan ibadetten daha makbuldür. Marifet ve Allahü Teala'ya yakın olma hali farzları eda etmekle ve sünnet-i seniyeye tabi olmakla ele geçer. Allahü Teala eshab Kehfi Kur'an-ı Kerim'de civan mert ve fütüvvet ehli diye zikretmiştir. Zira onlar Allahü Teala'ya vasıtasız olarak iman etmişlerdi. Ebu'l-Leys Semerkandi Hazretleri Tenbihül Gafi'nin adlı eserinde buyuruyor ki Allahü Teala'nın rızası için değil de başka niyetlerle amel işleyen kimsenin ameli yorgunluk ve sıkıntı çekmekten başka bir şey değildir. O kimsenin ahirette amelinin mükafatı yoktur. Gideceği yer cehennemdir. Amellerini Allahü Teala'nın rızası için işleyenlerin ise bu niyetleri kendilerine kafi gelir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki: Nice oruç tutanlar vardır ki tuttuğu orucun kendisine faydası açlık ve susuzluktur. Nice ibadet edenlere de ibadetlerinden yanlarına kalan uykusuzluk ve zahmettir. Allahü Teala'nın rızası için değil de gösteriş için ve desinler için ibadet yapanın hali şu kimseye benzer ki kesesine çakıl taşlarını doldurup çarşıya çıkar. İnsanlar dışarıdan kesesini dolu görünce kendisi için ne zengin adam derler. O kimseye insanların böyle söylemelerinden başka hiçbir fayda gelmez. Halbuki o çakıl taşlarıyla bir şey satın almak istese kimse bir şey vermez. Riya gösteriş için amel edenler ahirette hiçbir fayda göremezler. O halde işlediği amelin sevabını ahirette almak isteyen kimse amelini ihlâs ile riyasız olarak yapmalı, sonra unutmalı, hatırlamamalıdır ki amelini düşünüp gurura kapılmasın. Bunun için yapılan bir iyiliği muhafaza etmek, onu yapmaktan daha zordur denilmiştir. İşlediği amellerde riyaya düşmekten çok sakınmalı, Allahü Teala'nın rızayı şerifinden başka niyet ve maksatların Kalbine gelmemesi için Allahü Teala'ya çok yalvarmalıdır. Ölüm'e iman eden, onun mutlaka geleceğine inanan kimse, kötülükleri terk edip iyi ameller işleyerek ona hazırlanmalıdır. Bu yolda bir sıkıntıyla karşılaşırsa sabretmeli. Dünya sıkıntılarının ölüm acısı ve ahiret azapları yanında hiç olduğunu düşünmelidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmek üzere olan bir sahabinin başında bulunuyordu. Orada ölüm meleğini gördü. Ona "Ey ölüm meleği, arkadaşıma yumuşak davran. Zira o mümin'dir." buyurdu. Bunun üzerine ölüm meleği dedi ki: "Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana müjdeler olsun. Ben sadece buna değil, bütün müminlere yumuşak davranırım. Bağırıp çağıran olursa onlara, ne bu bağırıp çağırmak? Allahü Teala'ya yemin ederim ki biz ona hiç zulüm yapmadık. Ecelini geriye de bırakmadık, öne de almadık. Ruhunu almakta bizim bir kabahatimiz yoktur. Allahü Teala'nın takdirine razı olursanız sevap alırsınız razı olmaz, feryat ederseniz günahkar olursunuz. Bizim size bir sıkıntımız yoktur. Bir alacağımız vardır. Onu almaya geliriz. Bizi böyle karşılamaktan, bağırıp çağırmaktan çok sakınınız derim. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Vallahi ben bir sivrisineğin canını kabz etmek istesem, Allahü Teala'nın emri olmayınca buna gücüm yetmez. Allahü Teala'dan korkmanın yedi alameti vardır. Bunlardan birincisi dili ile söylediklerinden anlaşılır. Yalan söylemiyorsa, gıybet etmiyorsa ve fuzuli sözlerden kaçınıyorsa Cenab-ı Hak'tan korkuyor demektir. İkincisi midesine ihtiyaç kadar helal lokma koymasından belli olur. Üçüncüsü, gözü ile, helale ve gördüklerine ibret nazarıyla bakmasından belli olur. Dördüncüsü, kulaklarına, dinin emirlerine uygun olan sözleri işittirmeye çalışmasından belli olur. Beşincisi, elini harama değil, helale uzatmasından belli olur. Altıncısı, kalbinden, din kardeşlerine karşı düşmandığı, kini, hasedi çıkarıp yerine muhabbeti, şefkati ve nasihati yerleştirmesinden belli olur. Yedincisi, yaptığı işlerine riya karıştırmaksızın ihlas ile sırf Allahü Teala'nın rızası için yapmasından belli olur. Ebu'l-Leys Semerkandi Hazretleri buyurdu ki: kabir azabından kurtulmak isteyen şunlara sarılmalı ve şunlardan kaçınmalıdır. Sarılması gereken dört şey, 1- Namazları doğru kılmalı. 2- Zekatı vermeli. 3- Kur'an-ı Kerim okumalı. 4- Allahü Teala'yı unutmayıp onu çok anmalıdır. Kaçınması icap eden şeyler ise, bir, yalan, iki, hıyanet, üç, kovuculuk söz taşımaktır. Faris bin İsa Bağdadi Hazretleri buyurdular ki: Allahü Teala'nın muhabbetiyle yananların kalpleri Allahü Teala'nın nuru ile aydınlanmıştır. Bunlar şevke gelince bu nur gökle yer arasına aydınlatır. Sonra Allahü Teala bunları meleklerine takdim eder ve ''Bunlar bana kavuşmak isterler. Siz şahit olun ki ben bunlara onlardan daha çok hasretim.'' buyurur. Hocaları vasıtasıyla Zünnun-i Mısri hazretlerinden nakleder. Kim güzel amelini riyakarlıkta kullanırsa, onun yapmış olduğu iyi ameller günaha dönüşür. Bir dostum vefat etmişti. Bir gün rüyamda gördüm. Allahü Teala'nın kendisine nasıl muamele ettiğini sordum. Allahü Teala'nın ben seni affettim. Sen dünyada fakirlere benim rızam için yiyecek götürüyor, onları doyuruyordun. Buyurduğunu anlattı. Arif her gün korku içindedir. Çünkü o, hesap vaktinin her saat yaklaştığını yakinen bilmektedir. Firyabi Hazretleri buyurdu ki, dostlarınızla sofraya oturduğunuzda, sofrada geçen süreyi uzatın. Çünkü bu zaman dilimi, Allahü Teala'nın huzurunda hesabını vermeyeceğiniz ömrünüzün bir parçasıdır. Ben, bir daha bana ihtiyaç arz etmezler korkusuyla, düşmanlarımın bile ihtiyaçlarını gidermeye bütün imkanlarımla gayret ederim. Bütün kötülüklerin anahtarı hiddettir. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri, tasavvuf nedir diye soran bir kimseye şöyle cevap verdi. İnsanların rızasını bırakıp Allahü Teala'nın rızasını aramak. Kötü huyları terk edip nefsani olan işlerden uzaklaşmak, ruhu yükselten vasıflar kazanmaya gayret etmek, hakiki ilimlere sarılmak, hep en uygun şekilde hareket etmek, herkese nasihatte bulunmak, Allahü Teala'ya verilen ahitte durmak, Muhammed Aleyhisselam'ın dinine uymak. Yusuf bin Hüseyin, Zünnûn-i Mısri Hazretlerine, kiminle dost olayım diye sorunca, fazla bir şeye sahip olmayan, senin hiçbir halinden dolayı seni ayıplamayan, kendilerine karşı ne kadar değişirsen değiş, sana karşı gösterdikleri tavırlarını değiştirmeyen kimselerle dost ol. Çünkü dostlara en çok muhtaç olduğun zaman, çok değiştiğin zamandır buyurdu. İnsana ilk lazım olan şey, sağlam bir itikada yani ehli sünnet itikadına sahip olmasıdır. Bu yolun doğru olduğunu kesinlikle bilecek kadar yeterli bilgiye sahip olması da lazımdır. Buna tevhid ve marifet ilmi veya itikat bilgisi denir. Bu itikadı elde ettikten sonra lazım olan şey dini hükümleri ilmihal bilgilerini öğrenmesi ve onlarla amel etmesi lazımdır. Bunları elde eden kimsenin nefsin afetlerini bilmesi, nefsin nasıl ıslah edileceği, kötü huyların ne şekilde düzeltileceğini ve şeytanın kurduğu tuzakların neler olduğunu, dünya fitnesini ve bunlardan korunma yollarını bilmesi gerekir. Bu ilme hikmet ilmi denir. Zünnûn-i Mısri Hazretleri rıza, kaderin tecellileri, acıları karşısında kalbin sürur içinde olmasıdır buyurdu. Zikir, gafletten kurtulmaktır. Gafleti ortadan kaldırdığın zaman sussan da zikirdir. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri, muhabbet kalbin meylidir buyurdu. Bu sözün manası, muhabbet kulun kalbinin tekellüfsüz, zorlamadan Allahü Teala'ya ve ona ait olan şeylere yönelmesidir. Bir başka zat muhabbet muvafakattır buyurdu. Bu sözün manası Allahü Teala'nın emrettiği şeylere itaat etmek, menettiği şeyleri terk etmek, hükmüne ve takdirine razı olmak demektir. Bir başka zat da muhabbet sevdiğin her şeyini sevdiğine feda etmendir buyurmuştur. Sehle Tüsteri Hazretleri buyurdu ki kim Allahü Teala'yı severse hayat onun yaşadığı hayattır. Bu sözün manası böyle yaşayanın hayatı hoş olur. Çünkü ister sıkıntı, ister ferahlık olsun, sevgiliden gelen her şey sevene lezzet verir.'' demektir. Kim Allahü Teala'yı severse onun için hayat yaşamak değildir. Bu sözün manası da Rabbini seven daima Rabbine kavuşmak ister. Bunun ızdırabını çeker. Böylece bu dertle hayat ona tatlı olmaz. Bir büyük zat da buyurdu ki Allahü Teala'nın kulunu sevmesi başka şeyle meşgul olmayacak derecede onu kendine müptela kılmasıdır. Allahü Teala ahir ve akibetimizi hayır eylesin. Bu büyüklerimizin şefaatlerine nail eylesin. Amin.